Evet bakalım Mehmet, topu atalım. Kaç geldi?
1.
Bir. Bul bakalım biri. Ne yazıyor?
Atlas.
Atlas. Ben de bakayım. Bakayım. Atlas. Evet. Bul bakalım Atlas'ı Mehmet. Nerede acaba?
Burada.
Aferin sana. Çak. Al bakalım onu yuvarlak içine. Evet. Hadi bir daha atalım. Al bakalım topu. Kaç geldi?
3.
3. Bul bakalım 3'ü. Ne yazıyor?
Asya.
Ne? Anlamadım.
Asya.
Asya. Ben de bakayım. Asya. Evet. Bul bakalım Asya'yı. Nerede acaba?
Burada.
Evet. Al onu da. Süpersin. Bir daha atalım mı?
Evet.
Hadi at bakalım. Kaç geldi? Tamam, bir daha at. Evet, 2 geldi. Bul bakalım. Ne yazıyor?
Acı.
Acı. Ben de bakayım. Acı. Bul bakalım acıyı. Nerede acaba? Aferin sana. Süpersin, çak.